Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bu haftaki İrfan Yolculuğu programımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle manevi hastalıklarımızı, ruhi hastalıklarımızı konuşmak istiyorum. Üstad Hazretleri Mesnevi Nuriye kitabında bu hastalıklarımızdan bahsediyor. Hani Parisname programında Amine Hocam'la şeytanın hücum yollarından bahsetmiştik. Dört bir yandan hücum ettiği ve zaaflarımızı kullandığı zaaflarımızdan bahsetmiştik. İşte bunların neticesinde o şeytan insanda öyle hastalıklara yol açabiliyor ki ruhunda derin yaralar meydana getirebiliyor. O yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu büyük hastalıklara neden olması, sebep olması dolayısıyla şeytanla mücadeleyi, nefsle mücadeleyi büyük ordularla mücadelenin önünde ele almış ve büyük cihat demiştir. İşte şeytanın insanda meydana getirdiği bu hastalıkları Üstad Hazretleri 4 tane olarak ele alıyor. Başka yerlerde başka hastalıklardan da bahsediyor ama bizim bugün konumuz bu 4 hastalık. Bunlar nedir? Yeis, ucup, gurur ve suizan olarak ifade etmiş Mesnevi Nuriye Risalesi'nde. Yeis bütün bunların en başında geleni ve sonrasında diğer ucup olsun, gurur olsun, suizan olsun dahi yeisten kaynaklanır diyor. Yani onun kaynağında yeis, yani ümitsizlik var. Ümitsizliğin kaynağı içinde diyor ki Üstad Hazretleri taate muvaffak olamamak, yani ibadeti taatlara taatata muvaffak olamayınca insan, kulluğa muvaffak olamayınca, çok hata yaptığını düşündüğünde bu hataların temizlenmeyeceği, bu hatalardan çıkılamayacağı düşüncesiyle yeyse düşer diyor. Yani artık benden adam olmaz, benden bir şey olmaz, ben bittim, ben gittim. Dolayısıyla hani amiyane tabirle denir ya, battı balık yan gider. Şeytan bunu dedirtir. Nasıl olsa battım ben der ve ondan sonraki günahları da rahat işler artık, işletmek ister. Çünkü zaten kurtuluş umudu kalmamıştır ki. İşte bu umudu kalmayanlara Üstad Hazretleri bir ayeti önümüze koyar. Der ki o ayette Allah Teala Zümer suresinde, ey günah işlemekte aşırıya giderek nefsine zulmeden kullarım der.
Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Yani affolunacağınıza dair ümidinizi kesmeyin. Allah'ın sizi affedeceğine dair ümidinizi kesmeyin. Allah'ın rahmetini düşünün, ona sığının. Yeise düştüğümüz zaman, ümitsizliğe düştüğümüz zaman tutunacağımız dal demek ki Allah'ın rahmeti. Öyle bir rahmet ki rahmetimle gadabım diyor yarıştılar. Allah rahmetim öne geçti. Rahmeti her şeyin üzerinde. Bir ifade vardı, çok hoşuma gider benim. Allah'ın bütün isimleri ya tecelli ederken, dünyada ve ahirette tecelli ederken Rahman ve Rahim kanatlarına biner, öyle tecelli eder. Yani Rahman burcunda, Rahim burcunda bütün aziz isimleri, celali isimleri dahi Allahü Teala Cemal burcunda, yani Rahman burcunda, Rahim burcunda tecelli eder. İşte bu manada Allahü Teala'yı böyle bilen, böyle inanan insan için yeis gerçekten en olmayacak şey adeta. Yeis'in içerisinde, bu ümitsizliğin içerisinde aynı zamanda neyi görebiliyoruz? İmansızlığı görüyoruz, güvensizliği görüyoruz. Allah'a güvensizlik arkadaşlar. Çünkü yeise düşen, ümitsizliğe düşen insan bir yönüyle yaşadığı hadiselerde işte bunu haşa ve kella Allah bile halledemez, Allah bile yapamaz demiş oluyor. Dolayısıyla da Allah Teala'nın büyüklüğünü, Allah Teala'nın kudretini sorgulamış, suçlamış veya kifayetsiz görmüş, yetersiz görmüş oluyor ki bu imansızlığa kadar giden bir husus olarak görebiliriz. Yeisten çıkmak için hemen insan peki yeisten çıkacak, ümitsizlikten çıkacak, neye sarılacak? Şeytan orada hemen yeisle halledemediği, yeisten çıkması için insana bir dal uzatıyor güya. Hangi dalı uzatıyor? Ucup dalını uzatıyor. Nedir ucup? Ameline güvenme. Yani yaptıklarına güvenme. Bak sen kendini ben adam olmam diyordun. Bir şey yapmadım zannediyordun ama ne güzel amellerin var. Sen ne kadar büyüksün, sen ne kadar kabiliyetlisin deyip kendisinde var olan güzellikleri, yaptığı şeyleri gösteriyor. Halbuki o yaptığı şeylerin yegane aslında sahibi Allahü Teala. Yani Allah bize dese ki size ait olanla gelin, herhalde hiçbir hasenatımızı bize ait olarak bulamayacağız. Çünkü gene ayeti kerimede Allah-u Teala ne diyor? Siz diyor yaptığınız iyilikler Allah'tan, kötülükler, şerler ise kendinizdendir. Çünkü insan bir iyilik yapmak, bir hasenat yapmak için o kadar çok şeye muhtaç ki bir güzellik yapmak için. Mesela insan olmaya muhtaç, akla muhtaç, imana muhtaç, eline ayağına muhtaç, imkanlara muhtaç, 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 muhtaç ve bütün bunların sahibi bu iyiliği yapmak için elindeki bütün imkanların sahibi aslında Allah-u Teala. Hiçbirinin sahibi değil insan. Hani Allah onları vermese o iyiliğe, o hasenata insan muvaffak olamaz yani. Dolayısıyla aslında o iyiliğin sahibi de insan. Halbuki kötülük için ise bunlara gerek yok. Bir şey yapmamak yeterli. Bir şeyi eksik yapmak yeterli. Yani nötr kalmak bile o kötülük için yeterli. Yani onu yapmamak kötü olmak demek oluyor. Dolayısıyla biz, Allah bize dese ki hadi amellerinizle gelin, hadi yaptıklarınızla gelin, sahip olduklarınızla gelin daha doğrusu, size ait olanla gelin diyecek olsa insan kendine ait hiçbir şey bulamaz arkadaşlar. Hiçbir şey bulamaz. Her şey ona ait çünkü. İşte ucup geldiği zaman, ucuba düştüğü zaman ya da insan böyle bir kendine güvenme, ameline güvenme, ameliyle memnun olma, hoşnut olma haliyle yeisten, ümitsizlikten çıkıp bir tutunacak dal olarak onu bulduğu zaman, o zaman hemen neye yapışmalı? Amellerinin sahibinin dahi kendisi olmadığını, mülkün sahibinin Allah olduğunu düşünmeli. Lehül mülk. Bütün mülk onun. Mülkün içindeki her şey onun. Hani Davut Aleyhisselam'la bir mukalemesi var Allah-u Teala'nın. Davut Aleyhisselam elhamdülillah diyor. Allah-u Teala diyor ki ya Davut olmadı. Hamd edebildiğime de hamd ederim Allah'ım diyor. Evet, hamd edebilmek de senden Allah'ım. Onu veren de senden Allah'ım diyebilmek. Şimdi hamd için dahi insan Allah'a muhtaçsa o zaman neyin ucubunu, neyin ameline güvenmesini yaşayabilir ki? Yaptığımız amellerimiz, işlediğimiz güzelliklerimiz, hasenat saydıklarımız ne kadar eksikli, kusurlu. Ama Allah-u Teala onu tamamlayıp rahmetiyle oraya rahmetini koyduğu zaman o teraziye, o kefeye, o amel kefesine, sevap kefesine rahmetini koyduğu zaman o ağır basacak. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç dönüşünde bir adamın hesaba çekiliş hikayesini anlatır bize. O hikayede ne vardır? 500 sene ibadet etmiş bir adam vardır.
Allahü Teala onu hesaba çekecek, mizanda tartacak. Ey kulum seni neyinle tartayım der. Hani neyi hesaba katayım? Ameline güvenir adam. 500 sene boyunca fasılasız ibadeti taatta bulunmuştur. Var benim yaptıklarım der. Beni amelimle tart Allah'ım. Bir kefeye amelini koyar, diğer kefeye de bildiğiniz hadisedir. Ona verdiği göz nimetini koyar. Ama o yaptığı amel o gözün şükrünü edaya yetmez. Göz ağır basar, amel hafif kalır. Hemen adam anlar. Ya Rabbi ne olur rahmetinle tart beni. O kefeye Allah rahmetini koyuverdiği zaman işte o zaman ağır basar. Onun için biz şöyle biliriz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öyle der. Cennete Allah'ın rahmetiyle, cehenneme ise Allah'ın adaletiyle girilir. Adalet tecelli et, yani orada da adaletsiz fazladan vermez Allah. Ne ettiyse insan onu bulur. Adil olur yani orada. Allah adil olduğu zaman bize karşı sadece adil olacak olsa demek ki cehennem hazır. Onun için rahmetiyle muamelesini dileriz. Onun için bilmiyorum, dikkatinizi çekiyordur belki. Bir kimseye Allah müstehakınızı versin demek nedir? Küfür gibi algılanır. Beddua diye algılanır. Halbuki ne kadar doğru bir şey, öyle değil mi? Allah müstehakını versin. Yani neyi hak ediyorsan onu versin. İşte hak ettiğini vermesi. Allah hak ettiğini adaletiyle sana verecek olsa, sana verdiği göz nimetin, kulak nimetin, beden nimetin, akıl nimetin, kalp nimetin, verdiği onca nimetlerin aşrı mişarına, en küçüğüne bile ödemeye yetmiyor yani. Hak ettiğin onu ödeyemiyorsun. Ne hak ediyorsun dolayısıyla? Ama rahmetiyle muamele ettiği zaman Allah rahmet etsin, rahmetiyle muamele etsin deriz. Onun için kafirler için adaletini isterken bizler müstahaklarını versin. Zalimler için adalet isterken Allah-u Teala'dan müminler için, mümin kardeşlerimiz için, kendimiz için sadece ve sadece rahmetini dileyebiliriz. Allah'ın rahmetini bu kadar muhtaç olan insanın neresi ucuba düşecek? Varın siz düşünün. Ama ucup da bir kenarda demek ki bir manevi hastalık olarak durabiliyor arkadaşlar. Yani bu kendisinde artık öyle bir hastalık ki farkında bile olmadan ucuba düşebiliyor yani insan. Nasıl ki mikrop mesela fark etmiyorsun, grip mikrobu alıyorsun. Ne bileyim fark etmeden kanser oluyorsun. Yani senin vücudunda ne olduğunu hiç bilmiyorsun. İç aleminde nasıl, hangi mekanizmalar bozuluyor fark etmiyorsun. Hastalanıyorsun birdenbire yani.
Onun gibi ruh hayatımız, kalp hayatımız da arkadaşlar şeytan virüsler atıyor ve sonra da orada bu hastalıklar meydana geliyor. Bunların düzelmesi, bunlardan selamete çıkmamızda işte yeisten ümitle çıkıyorsun, Allah'ın rahmetinden ümitle. Allah'ın rahmetinden ümit eden insan bir amelim var diye düşünmeye başlayınca da orada sen neyin sahibisin ki? Hiçbir şeyin sahibi değilsin. Ancak Allah'ın rahmetiyle var olabilirsin ve bir varlık iddiasında belki de bulunabilirsin. Hani onun öyle varsın ancak diyerek kendimize ne yapıyoruz? Allah'ın rahmetini hatırlatıyoruz. Ona olan ihtiyacımızı hatırlatıyoruz. Küçüklüğümüzü hatırlıyoruz. Aczimizi, fakrimizi hatırlıyoruz arkadaşlar. Hemen akabinde üçüncü hastalık olarak da ruhumuzdaki, kalbimizdeki kalbi ve ruhi hastalıklar diyor bakın. Şeytan buralara lümmelerini atıyor, virüslerini atıyor, hastalık meydana getiriyor. Bu kalpte nasıl bir hastalık meydana getiriyor? Bir de gurur hastalığı meydana getiriyor. Kibir hastalığı meydana getiriyor. Yani artık ucupta kendine hasenatı var bir şeyler, ona güveniyor. Kibirde ise bir hasenat da yok. Allah'ın verdiği şeyle sadece yegane verdiği apaçık kendine ait hiçbir amel olmadan bile ne yapıyor? Gururlanıyor. Neyle gururlanıyor? İnsan neyle gururlanır? Aklıyla gururlanıyor. Efendim güzelliğiyle gururlanıyor. Makamıyla gururlanıyor. Parasıyla gururlanıyor. Eviyle gururlanıyor. Gururlanıyor da gururlanıyor yani. Halbuki biraz önce ucup konusunda, amele muvaffak olma konusunda Allahü Teala'nın verdiğini hatırlatırken aynı şekilde gurur hususunda da, gurur hastalığında da aynı şeyleri hatırlamak gerekiyor. Aynı şeyler adeta bizi gururdan da kurtarıyor. Hem ucuptan kurtarıyor hem gururdan kurtarıyor. Çünkü bizi gurura sevk eden her husus, yani aklımızla gururlanıyorsak, ne kadar akıllıyım. Peki sen bu aklı, bu kadar akıllı olmak için ne yaptın? Nereden aldın? Hani Üstad Hazretlerinin dediği gibi bir yerde bulmadın, satın almadın. Yitik mal değildi ki bulup da sahiplenesin. Yitik mal da değildi. Hepsini Allah verdi ve sen hiçbir dahlin de yok yani. Ne anne babanın dahli var, kimsenin. Hiçbir şeyin dahli yok. Yegane Allah. Kimine az, kimine çok. Aklı veren Allah.
O akılla kazandığın makam Allah'ın. Neyle gururlanıyorsun? Neyin sahibisin yani? Seni gurura sevk eden, kibre sevk eden ve o gurur Allahü Teala'nın o kadar sevmediği bir ahlak ki ya da ahlaksızlık diyelim. Öyle bir husus ki insandaki Allah diyor, Allah'ın kıyamet gününde yüzüne bakmayacağı, rahmet etmeyeceği üç zümreden bir tanesi eteklerini sürüye sürüye gururla yürüyenler diyor, uzun eteğini. Çünkü dönemlerde işte eteğin uzun olması, sürünmesi gururdan dolayı büyükleniyor yani. Büyükleniyor insan. Kime büyükleniyor? Kimin yanında büyük, hangi neyine güvenerek büyük oluyorsun? Neyinle büyüksün yani? Neyi yaptın da büyük oldun? Ama insan işte öyle bir hastalık ki bu gurur, kibir hastalığı, bu kibirle bir sürü hasenattan, bir sürü ilimden dahi insanlar ne kalabiliyor? Mahrum kalabiliyor. Gurur ve kibrinden dolayı alimlerin kendisinden önce seleften olan alimlerin, büyüklerin ulaştığı hakikatlere bakmıyor bile. Ne olacak diyor hani, o ne bilir ki diyor. Hiç unutmuyorum. İlahiyatta Siyer hocamız profesör olmuş. Hoca efendiye laf ediyor. Diyor ki bir ilkokul mezunu vaiz mi bilecek, ben mi bileceğim Peygamber Efendimiz'i? Siyer Aleyhisselatü Vesselam. Ki Peygamber Efendimiz, yani Peygamber, Hazreti Peygamber diyor, her Hazreti Peygamber deyişinden sonra salavat dahi getirmiyor. Aleyhisselatü Vesselam dahi demiyor. Denmiyor zaten. O camiada pek de denmiyor yani. Ama bu günümüzde Peygamber Efendimiz'i en güzel şekilde okumuş, hayatımıza katmış, sünnetleri ona dair, ona ait şeyler nasıl yaşanır, peygamberane yaşamanın günümüzcesini bize ifade etmiş bir insandan istifade etmiyor. Neden? İlkokul mezunu bir vaizmiş. Kendisi profesörmüş. Evet. Gurur ve kibrin ne kadar mahrum ettiğine bakın yani. O hakikatlerden de uzak tutuyor yani. Niye? Ve o bulmadı, ben bilirim. Gene Ebu Cehil'i, Cehlin babası ünvanını kazandıran nedir? Gurur ve kibridir, öyle değil mi? Niye bana değil? Niye bize değil?
Ebu Talib'in yetimine mi? Abdülmuttalib'in yetimine mi kaldı bu iş diyor. Peygamberden mahrum oluyor arkadaşlar. Alimlerden mahrum oluyor. Hakikatlerden mahrum oluyor. Güzelliklerden mahrum oluyor. Ben ona gitmem, ben ondan almam, ben ondan öğrenmem diyor. Ve işte gurur ve kibir içerisinde insan böylesine mahrumiyet içerisinde kalabiliyor. Bu da bir hastalık yani, kalp ve ruhun hastalığı. İşte insan hiçbir şeyin sahibi olmadığını, ilmin müminin yitik malı olduğunu, nerede bulursa alacağını, kimde bulursa alacağına bir bilse, bir tanısa, anlasa yani, işte o zaman gurur ve kibir bir kenarda kalacak ve bulduğu güzel hakikatlerle şahlanacak ve yürüyüp gidecek inşallah. Bunun akabinde bir de bizi bu güzel hakikatlerden, Allah yolunda olmaktan alıkoyan bir dördüncü hastalık olarak da Üstad Hazretleri suizandan bahsediyor arkadaşlar. Yani kötü zandan bahsediyor. Kötü zan nedir? Yani bir insan hakkında hoş olmayan şeyler düşünmek, zannetmek. Herkes kendi penceresinden bakar denir. Aynaya bakan kendisini görür denir. Kendi penceresinden değerlendiriyor. Şöyle düşünmüştür, böyle yapmıştır, şöyledir zaten diyor ve suizanda bulunuyor, kötü zanda bulunuyor ve mümin kardeşini mahkum ediyor. Halbuki müminler hakkında Allah-u Teala bizden hüsnü zan bekliyor arkadaşlar. Mümin kardeşlerimiz için yapacağımız şey nedir? Hüsnü zan etmektir. Bize düşen ancak odur. Başkalarının çünkü harekatını, hareketlerini, hikmetini bilemeyeceğimiz için zanla muamele etmek genellikle yanlışa düşürecektir yani insanı. Onun için o yanlışa düşmemek için hüsnü zanla muamele etmek. Burada çok hocamızın çok güzel bir sözü aklıma geldi. Diyor ki, suizan edip de haklı çıkacağıma hüsnü zan edip yanlış çıkmayı tercih ederim. Hani bazen deriz ya, hüsnü zan ettim de yanılmışım. Ben öyle zannetmiyordum, iyi zannediyordum, yanlış çıktım. Yani suizan edip bak haklı çıktım diyeceğine diyor hocamız.
Hüsnü zan et, yanlış çık daha iyi yani. Evet. Ne kadar hoş bir şey değil mi? Hani insan böyle haklı çıkmayı severiz ya. Bak ben öyle dediydim size. Onun öyle olduğunu biliyordum zaten. Onun öyle dediğini, öyle diyeceğini düşünüyordum zaten. Ben onun bir beş para etmeyecek bir adam olduğunu, bir insan olduğunu biliyordum zaten. Keşke öyle bilmesen. Keşke öyle düşünmeseydin. Keşke o da öyle olmasaydı. Keşke biz iyidir, hoştur, imanlıdır deyip de baksaydık ve yalancı da olsak, yalan da çıksak, yanlış da çıksak ama biz hüsnü zanna memur olsaydık. Burada bir antiparantez de bulunmak istiyorum arkadaşlar. Hoca Efendi suizan, hüsnü zan şeysini, hüsnü zandaki ölçüyü bize verirken der ki hüsnü zan ademi itimat. Nedir hüsnü zan? Ademi itimat. Hüsnü zan edeceksin. Evet, bu arkadaş iyidir, hoştur diyeceksin. Yanlış yapmaz, yalan söylemez, hak yemez vesaire. O mümin kardeşin hakkında bunu düşüneceksin. Ama ademi itimat. Ademi itimat ne demek? İtimatın yokluğu. Yani itimat etmemek demek değil bu arkadaşlar. Yani bir pay vermek. İnsanoğlu nefsine uyar, insandır, yapabilir. Bu asla yapmaz dememek yani ademi itimat. Evet, yapabilir demek. Onun için de tedbir almak. Onun için anlaşmalarınızı yazın diyor Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala. Yani bir şahit tutun diyor. Bir sayfa olarak o ayeti kerime bir sayfa. En uzun ayeti kerime anlaşmalarla ilgili, anlaşmaların nasıl yapılacağı, nasıl yazılacağıyla ilgili ayeti kerime. En uzun ayeti kerime Kur'an-ı Kerim'deki. Demek ki çok önemli. Evet, adem-i itimat. İtimat edip ya o yapmaz deyip işini sağlam almama, hüsnü zan ederek o insanı büyük bir yükün altında bırakmak değil yani. Evet. Çünkü şeytan her zaman hazır dedik ya, bir yerden girecek, bir şekilde hafizan Allah bir boşluk bıraktığımız zaman orada zayıf bir anında o hüsnü zan ettiğimiz arkadaşımız, kardeşimiz, akrabamız, o insanın altından üstünden girip çıkıp belki de hoş olmayan bir işleri yaptırabilecektir yani hafizan Allah. Nefsine dahi güvenme. Ne diyor Yusuf Aleyhisselam? İnnen nefse le emmâreti bis-sû'i. Muhakkak ki nefs kötülüğü emreder. İlla mâ rahime Rabbi. Ama Allah'ın rahmeti ancak bizi kurtarabilir. Evet, Allah'ın rahmetine sığınma, rahmetini isteme, acziyetimizin farkında olma, gururdan, kibirden uzaklaşıp amellerimiz için dahi, salih amellerimiz, hasenatımız için dahi Allah'a muhtaçlığımızı hatırlama ve Allah'ın her daim rahmetiyle yanımızda olabilme olacağı ümidini ruhumuzda taşıma, bu hastalıkların önünde en büyük engel olacak. Bu hastalıklara düçar olmamızdan bizi alıkoyacak ya da iyileşmemize sebep olacaktır. Rabbim inşallah bu hastalıklardan bizleri masum ve mahfuz eylesin. Bizi kendine hakiki kul, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hakiki ümmet eylesin. Evet arkadaşlar, bu haftalık da bu kadar. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Haftaya başka bir konuda görüşmek üzere. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Niye böyle diyoruz? Daha çok insana ulaşsın, YouTube daha çok göstersin, daha çok kişinin haberi olsun hakikatlerden düşüncesiyle. Acizane sizin beğenilerinize ihtiyacımız var. Abone olmanıza ihtiyacımız var. Allah ebeden razı olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.